Kaydı başlattın mı?
Ee.
Bana bak şimdi kardeş.
<laughs>
Bravo. Tebrikler bak. Bravo sana.
Bravo. Yani 24 dakika kayıt al. Bu hepsi boşa gitsin.
Yeni tabancam nasıl?
Nereden aldın?
Taramalı mı?
O CS mi o? GZ mi? GZ.
Loot yaptım.
Cız. Ay ay. Kardeş salam aleyküm.
Aleyküm salam. Ya bu Crosshair değiştiremiyoruz mu ya? İndir onu. Bravo. Adam delik taşıyordu lan.
As şimdi.
Dur bekle.
O şey hareketleri alkışı nereden yapıyorduk lan?
H tuşu H. H tuşu.
Abi sen seçene kadar ben de ısınayım 2-3.
Neyde ısınayım? <laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Bir de silahları değişecek ya.
Ben değiştirdim de. Parkur mode. Parkur mode auto run. Moment.
Gel taş kağıt makas yapak ya. Kim kazanırsa onun dediği yere gidelim gel.
Tamam.
Hadi gel.
Civilians in danger.
Kanka. Allah'ım.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Seç taş kağıt makası. 1, 2, 3.
Hadi 1 2 3.
Aynı geldi.
Hadi bir daha bir daha.
1, 2, 3. Sen kazandın.
Ben kazandım hadi bakayım.
Bu salak niye hep kağıt yapıyor benim? Dur bir saniye.
<laughs>
<laughs> Aa makas yaptı. Tamam hadi. Seç.
Sen
Seç hadi.
hadi main mission'ı seçeyim de gidelim. Ama silah değişmeyeceğiz mi?
Drone extracting a Shade tech cache was shot down by the hyenas.
Ben değiştirdim işte.
Go to the crash site and see what you can salvage.
Nereden değiştin?
B tuşu B.
Dur ben de değiştim. Seçtim main mission'ı. Dur silahımızı da değişelim.
Bakayım nereyi seçtin?
Main mission seçtim. Military ESK AK seçtim AK.
Nereyi seçtin lan main mission? Side mission olmasın o?
Seçtim sen. Side mission seçtim herhalde bilmiyorum. Bir tane fena bir silah seçtim bakalım.
Civilians in distress.
Lan taban.
Şey mi diyor? Mission drone crash site mi? Drone crash site mi? Ha?
Bakayım. Dur.
Sol üstte yazı. Haritanın yanında yazıyor. Drone.
SHD Side Mission.
Öyle diyor.
Kanka bak. Haritayı açmayacaksın. Oyun açık ya şu an bak. Buradayız ya şu an.
Aha açık.
Sol üstte bak.
Sonra drone crash site diyor.
Ha, tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tabancamı ben de değiştirdim ha.
İyi.
Ona göre bilgin olsun. Hadi göreve gidelim.
Tamam reis.
Site mission.
Ben o zaman ona göre davranayım.
Hadi bakalım. Ona göre davran.
Side mission'ların dışında da şu bayrakları alalım.
Aynen aynen. Bayraklara da çatışak.
Bayrak aldıkça adamlarımız artıyor. Bak şuna bak şimdi.
Üf, bak bak. Huu. Bayrak nasıl biz köpek var lan burada.
Aa, var da adam var da bulaşma ya, koşak direkt.
Bulaşmayak mı ya? Hadi bulaşmayak.
Boş ver.
Oyun zaten kasıyor, bir de onunla uğraşmayak.
Bulaşacağız işte şimdi bak sıktı bize.
Bak sıktı. O ilk o sıktı emmi.
Benlik bir şey yok.
İlk o sıktı.
Birinde. Yukarı çıkıyorum.
Başka yok herhalde. Oğlum iki kişisiniz, özel harekata bulaşıyorsunuz. Akıllı can bu şimdi.
Bunlar
Bunlar mevzuyu tam ayıkmamış. Şu neymiş? Üf.
ne yaptın no?
Gaz kaçağı yaptım.
Bu duyuruyu kim yaptı?
Kim yapıyor lan bu duyuruyu? Oo mevzu bura. Bura mevzu.
Abu.
O ne lan, tek attı adam bana.
What the fuck?
Az. Ölmeyeyim ölmeyeyim.
Bana da tek atmışlar. Bana da tek atmışlar. Dur. Dayan.
O ne oğlum, kime karıştık biz lan?
Bulaşma fazla bulaşma. Dur yayacağım yanına. Ölme.
Öldüm ben. Bana sıkmıyor adam.
Ölme ölme.
Give up diyor, CTRL'ye basayım mı?
Oo ben ama o mevzuyu halletmemiz şart.
Aynen gidek, bir daha gidek oraya. Ben gıcık aldım, bitti.
Sinirlendirdi de.
Hakkını verek bu sefer.
Bundan sonra mahalledeki herkesi öldürüyorum önüme gelen. Sinirlendim. Bak karşıda var.
Ben de.
Bizimkileri çatışıyorlar.
Arabayı getir de arabayla gidek ya.
Araba olsaydı keşke oyunda.
Eyvallah, o kadar uğraşmazdık. Işınlanma var da.
Detected.
O da kurallara aykırı.
Hı. Aşağı yatacaksınız oğlum.
Tek tek sıkınca çok sekiyor. Sprey atınca sekmiyor. Saçmalığa bak.
Silah mı?
<laughs>
Söyleyeyim bakayım. Harbiden ha.
Ne?
Gelsene ya.
Geldim işte.
Görev bu tarafta. Bu sefer kontrollü gireceğiz o adamlar gelince.
Aynen aynen. Direkt bombalar bombalar hepsini fırlatak.
Aynen. O arkada adam var, arkada adam var. Tutmuş şerefsiz.
Şunu bir deneyek özel silahımı. Oo, bu bayağı güçlü lan benimki.
İyi.
Ben bununla saldırırım.
Sen ona bir atak yap.
EKG mi acaba bu? EKG.
<laughs> Karşıda adam var. Kontrollü, kontrollü, kontrollü. 4 kişi. Yaklaş. Güzel. Ok mu var onda lan? Ok mu var onda?
Hı hı, ok atıyor.
Oh, oyunda bizde de olsa var ya sarar ha.
Sarar. Sanki biri böyle fısıldıyor gibi değil mi?
Ne, değil mi? <laughs> Değil mi?
Fare.
Şey, yerler ıslak. Fareye mi bastın?
Yok lan, dikkat ediyor mu tarz şeylere?
Dur yavaş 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 yavaş. Var karşıda. Aynen. Bak sen şu soldakine bomba at, ben de şu sağdakine atayım. Attım ben. At sen de. Ama ben sağdaki dedim, sen de gittin o attın ya. Var yine var sıkan.
Tepede.
İlerliyorum. Of. Biri sağda. Tepedekini vur.
Vurdum.
Biri burada.
Oğlum karşı taraf full mevzu.
Ne olmuş?
Gelsene.
Gel gel. Bir dakika gel.
200 kişi var.
Gel gel, görevi yapmamız lazım. Görev bu.
Üste mi saldırıyoruz? Ne yapıyoruz?
Köpek var. Aa, uş, uş, uş.
<laughs> Uş. Oğlum üste girdik ya herhalde biz.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Dur önce burayı yapak madem geldik. Propaganda yeriymiş bura.
Geliyorlar geliyorlar.
Gördüm. Of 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 patla pat.
Bu ne oğlum, balon mu atıyorsun?
Progress halted. Manual override required.
Öldü.
Access key detected.
Kendi bombasını öldü. K'yi aldım ben.
Sınırsız mermisi var ya malın. Şeye, ben görevi yapıyorum. Speaker'ı koydum.
Progress resumed.
Motherfucker falan diyor bak, anaya sövüyor bu ha. Şşş. Yakşı mı lan? Tepede tepede.
Ne diyor lan bu?
Tepede tepede kulede. Sniper varsa
Faruk'cum tutar mısın? Bir tut.
Manual override required.
bomba atıyor. Öldü bu biri. Sen neredesin ya?
Mevzu çıktı ya.
Öldü.
İlerliyoruz mu yoksa speaker mı katacağız?
Yukarıda yukarıda. Speaker yapacağız. Allah'ım. Onu yap speaker'ı. Şimdi tamam. Speaker görevi tamam. White House. Silah buldum ben burada. Silah buldum.
Ben öyle sıkayım bakayım. Ölmüyor ya.
Gel bu tarafa gel artık. Bu tarafa gel ya. Destek lazım buraya. True Sons. Gerçek evlatlara karşı oynuyoruz ha.
Gerçek evlat.
Adamların şeyi tepesinin adı buymuş. Diyor biri yine. Biri sağda.
Oğlum tek tek sıkınca hiç gitmiyor bu keleşin mermisi ya. Keleş. Mevzu büyük. Oğlum bunlar ölmüyor ha.
Dur dur dur. Sniper aldım ben. Bu işi sniper çözer. Kaçma lan. Göstermiyor hiçbiri. Önde biri. Of, bu sniper çok güçlü lan. Sniper bayağı güçlü. Sen aldın mı silahı?
Bakayım sniper var mı bende?
Dur dur, o değil. Burada loot'ta bir tane. Ben sana vereceğim.
Ha, loot'ta mı?
Öldü yukarıdaki biri daha. Sniper çok güzelmiş lan.
Oğlum bunlar çok saklanıyor ha bak. Ben yaklaştım.
Ve yukarıda. Ben koruyayım seni. Can basıyor, ne yapıyor lan o? Öldü.
Sağdan da geliyor bir.
Yukarıdakilere ben bakayım, sen sağa vur. Ya bunlar niye bitmiyor? Bomba atıyor. Bomba attı.
Ben yaklaştım.
Yaklaş sen yaklaş. Ben burayı alırım.
Hostile detected.
Woo! Enemy leader geldi. Lideri öldüreceğiz.
Object of interest detected.
Öldü bu.
Şarjörüm kalmadı emmi.
Gel bu. Benim yanıma gel. Ya arkadaş sen nereye çıkıyorsun? Öldü.
Geldim yanına.
Bulduk enemy leader'ı bulduk. Tam karşımızda.
Şarjörüm yok.
Evet.